Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün domates çorbası yapıyorum. Çorbamda yazın kışlık için hazırlamış olduğum konserve domates kullanacağım. İlk olarak blenderdan geçirmek istiyorum. Biraz zeytinyağı döküyorum tencereme. Bir kaşık un. Unumu biraz kavuracağım. Unumun kokusu çıkmaya başladı. Tereyağı ilave ediyorum. Domatesimi ilave ediyorum. Konserve domatesimi zaten yazdan kavrulup da doldurmuştum şişelere. Biraz daha kavuracağım bu şekilde. Çok fazla kavurmama gerek yok. Domates çorbasına ben sütü çok yakıştırıyorum. Bir bardak da süt ilave ediyorum. Kıvamı koyu. Bir bardak da sıcak su. Yarım bardak daha su ilave edeceğim. Evet, şimdi kaynamaya bırakıyorum artık. Çorbam kaynadı. Tuzunu ayarlıyorum. Biraz daha tuzun alması için 5 dakika daha kaynatacağım. Ondan sonra hazır çorbam. Ocağımı kapattım. Çorbam hazır arkadaşlar. Servis tabağına alıyorum. Hemen geliyorum. Domates çorbası kaşarsız olmaz diyenlerdenim ben.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.